Hey yo, herkese merhaba, hoş geldiniz dünyanın en kaliteli mukbang kanalına. Bunu demeyeli bayağı uzun uzun süre geçmişti. Artık böyle kendimi sürekli şey yapacağım, yani gerçekleri söyleyeceğim. Çünkü bıktım, ne yani. Alçak gönüllü olunca insanlar daha çok üstüne geliyor gibi geldi bana. Bugün Popeyes aldık. Hızlı geldi, güzel de geldi çünkü yemek sepetinde puanı çok düşük. Bu şekilde iki tane hamburger var. Ve bayağı da büyükler. Bir tane de şöyle nuggetlarımız var. Bir de patates kızartması büyük. Dur, içine bir tane kaçtı. Şimdi kapak çekip geliyorum hemen.
Nugget değil, nugget.
Nuggetlerimiz var.
Bunun için aşağıda linç yersem efsane olmaz mı?
<laughs>
Yediğim en iyi linç olur ha.
Nugget dedim. <laughs>
Güzelmiş ha.
Yalnız ben şöyle az önce. <laughs> Patates ağzıma uçacak oradan.
Şey var ya.
Ah.
Neydi? Bilal.
<laughs> Ucundan fırtlayan tavuğu ısıraraktan gömdüm. Bayağı iyi geldi bu arada. Sıcak. Ve şöyle göstereyim.
Bence onu artık almıyorlar.
Taze.
Allah'ım böyle dediğim
Ben buraya koyacağım, tamam mı? Ama burası pis değil.
için beni neden linçlediklerini Kur'an çarpsın anlamıyorum.
Kızım.
Ya bak şimdi Beste.
Sen anlat derdini, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ben şimdi söyleyebilir miyim? Sen burada video çekiyorsun.
Tabii ki. Çekiyorum.
Dolayısıyla aklına o anda onun hışırdayabileceği gelmemiş olması çok normal. Ben arkada mal gibi niye durayım? Ben de diyorum ki Beste onu oraya koyma, hışırdar o.
Evet, evet.
Çünkü sen düşünemedin, ben düşündüm o sıra.
Hayır, söylemesen şöyle bir şey olacak şimdi.
Aşağıda
Ben editlerken de bakacağım sürekli hışırtı. Ben bunu nasıl düzelteyim? Zaten artık hışırdamış. Arada da konuşuyorum.
herkes değil. Arada bizi kıskanıp sonra gidip mukbang çekenler gelip kötü yorum <laughs> yazıyorlar.
<laughs> Aynen öyle. Hani mukbang çekiyor ama kıskandığı da o kadar belli ki, anlıyor musun? Neyse. Bizi konuşanları takmayacağım. Tamamen yüzümüze kıskananlar da çok. Bir de artık boyut atladık abi. Şöyle bir durum olmaya başladı. Artık sadece kızlar da değil, bizi erkekler de kıskanmaya başladı. Ki herhalde kıskanıyorlardı daha önceden, biz yeni fark etmeye başladık. Hı. Bu sırada özellikle civcivle aşırı fark ettiğim bir durum bu. Yani böyle mesela civciv, ben diyorum civciv de kendini övecek bir tip değil de çok güzel diyorum yemek yapıyor. Ondan sonra mesela bakıyorlar bizim kanalımıza yemeklere falan. Yani çok da yani bunu herkes yapabilir yani. <laughs> Bu şekilde bir tepki olabilir mi? Nasıl bunu herkes yapabilir yani? Kız 3 kilo tavuğundan mumbar dolmasına kadar her şeyi yapmış bir insan. Ki bunları ilk defa yaptı. İlk defa yapmasına rağmen de çok güzel yaptı. Yemeği geçtim. Şimdi bu kız çiziyor mu çizmiyor mu? Allah sen siz bir söyleyin bana. Ben size gösteriyorum. Sürekli de diyorsunuz civcivin gerçekten çizim yeteneği var.
Ve flörtüm bile olamayacak bir şahıs Beni o kadar çok... Ya bak, hepinizin hayatında şöyle toksik tipler vardır arkadaşlar. Yazmasını istemezsiniz, yazar.
Hı hı.
İşi düştüğünde yazar. Etrafında insan kalmadığında, arkadaşsız kaldığında, evde tek oturup canı sıkıldığında yazar ve siz de bunu içten içe bilirsiniz ya. Benim de hayatımda böyle toksik bir tip var lan. Git diyorum gitmiyor. Engelliyorum gitmiyor. Ne yapsam yapayım gitmiyor ya.
Engelliyor kız, bu sefer başka bir yerden buluyor. Bir de şöyle bir tip, hani hem kıskanıyor hem böyle sürekli gömmeye çalışıyor. Niyeyse, ne alakaysa. Hani bir eksiğini buluyor kendince.
Beste burada bok kalmış.
Eksik de ne? Senin çevren yok. Eksik bu. Neymiş? Hani herkesle arkadaş olacakmışız bütün Antalya'yla falan. Bu bizim eksiğimizmiş kızım. Abi bu ne ya?
Çocuk bana ortam kızı değilsin diye laf sokmaya çalışıyor ya.
Hı.
Ortam kızı ne demek? Ortam kızı olmamak ne demek?
Geçen gün yine biriyle konuşuyorum. Bana dediği şey bu. Yok ya, senin saçların da o kadar kıvırcık değil. Ben çok daha kıvırcıklarını gördüm.
Aa evet.
Abi ben de zaten demiyorum ki siyahiler kadar bonus bir kafam var. Bıraksam ahanda böyle olur. Demiyorum zaten. Hani dedim ki saçlarım oldukça kıvırcık ve zor oluyor dedim. Bir şey hakkında konuşuyorduk. O da dedi ki bana yok ya, senin saçların o kadar kıvırcık değil aslında. Gerçekten erkeklerin bizi kıskanmasını artık anlamıyorum. Anlamıyorum gerçekten. Neden?
Bence
Neden kendini benimle yarıştırıyorsun?
ben nedenini söyleyebilir miyim? Bence ezik erkek psikolojisine giriyorlar ve kendinden daha şeyli, böyle daha iyi flörtü olan bütün erkeklerde bu ezik erkek psikolojisi oluyor.
Hı.
Bazıları böyle bunu çirkefçe kıskanarak belli ediyor. Bazısı daha üstesinden gelebiliyor. Ama ben böyle bizi kıskanan ve kızları kıskanan erkeklerin ezik erkek psikolojisinde olduklarını düşünüyorum.
Vallahi çok güzel bir tespit yaptın. Hani çünkü ben şöyle düşünüyorum. Benim flörtüm mesela resim yeteneği olsa, mesela çok güzel yemek yapsa, ben derim ki kıskanmak yerine harikasın lan, devam et, hani çok güzel. Bununla gurur duyarım açıkçası. Mesela aynı şekilde Cicim'in yaptığı şeylerle gurur duyuyorum kıskanmak yerine.
Bir şey diyebilir miyim?
Hı hı.
Ciciv kim?
Cicim. <laughs> Ağzımı o kadar doldurmuşum ki. Hmm. Allah harika ya.
Beste Hanım, ne kadar güzelsiniz bugün.
Hı. Ay bende bir değişiklik var. Umarım fark etmişsinizdir. Merve Beste Kartal Instagram kanalından beni takip edenler zaten biliyor.
Instagram kanalı mı?
Ay Instagram kanalı ne? İyice kafa gitti. Merve Beste Kartal, Merve Beste Kartal. Beni takip edin Instagram'dan.
Takip ederseniz haberleri önceden alacaksınız.
Evet. Beste ağzım o kadar çok doldurmuşum ki az önce nefes alamadım.
Sen bundan yedin mi hiç?
Yok, ben şu an hamburger yiyorum.
Kız. Hamburgerin içine domates olmasını çok seviyorum bugün, fark ettim. <laughs> Dur şundan birazcık dökeyim. Bu da chipotle. Ay yok, bu chipotle değil ayol. <gasps> Çok geldi.
Ay.
<clears throat>
Özel jetimiz geldi kız, çabuk ye.
Şöyle. Ay nereye gidiyorduk bugün, unutmuşum.
Beste. Bir saniye içinde yalanımızın içine mı? <laughs>
Her gün bir yere gidiyorum ay. <laughs>
Kız hadi. Özel helikopterimiz pistine iniş yapıyor.
Ay kız dur.
Bir mukbang çekeyim de geleyim.
<laughs> Hemen ben seviyorum ya. Valla geliyoruz buraya, civcivi içimizi döküyoruz ya. Çok iyi oluyor. Ben kendim bile ünlü ünlü gibi hissetmeye başladım biliyor musun? Şöyle. Sanki herkes bir bana bakıyor. Sanki herkes beni tanıyor. Sanki ben Tarkan'ım. Bu aralar öyle oldu. Ama çünkü başıma gelenler de aynı şekilde.
Yo.
Starbucks'ta oturuyoruz. Bir tane çocuk bizi çekiyor. Ben telefonu tutuyor yani. Kendine doğru tam dik tutuyor ama biz de orada oturuyoruz yani.
Bütün geceyi bok etti o salak çocuk ha.
Önce bana baktı, sonra civcive bakınca ben de dedim ki bu beni tanıdı. Yanımdakinin kim olduğunu şey yapmaya başladı.
Beste bir şey diyeceğim. Neden ağlıyorsun aşkım?
Ay ağla, hiç ağlar mıyım Allah'ını seversen.
Beste sanki bir saniye böyle duruyorsun gibi duruyor kamerada. Böyle yani.
Ben tam dik duruyorum.
Heh? Tamam, daha iyi.
Ya böyle mi durmayayım?
Böyle durunca sanki böyle
Bu kız beni her zaman yükseltiyor, yüceltiyor. Siz de linç ediyorsunuz.
bana 56 yaş lazım. <laughs> Arkadaşlar
Geçen Instagram'da bir video gördük, Allah kahretsin.
bu muhabbeti bilenler aşağı yazsınlar. Ya TikTok'ta Beste bir şey diyeceğim. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi bilenler aşağı yazsınlar deyince aklıma bir şey geldi.
Ne?
TikTok'a ne zaman girsem bir tane adam var. Elinde böyle mikrofon tutuyor. Böyle başka videolara yorum yapıyor. Bütün olayı bu.
Ha, Türk bir tane.
Hı.
Ben de gördüm, lanet olsun.
Ya ay bir şey diyeceğim. Bana çok aşırı sinir bozucu geliyor.
Tamam.
Yani size de öyle gelmiyor mu? Bir de her şeyde bu ne ya arkadaşlar? Bunu bilenler aşağıya yazsın.
Benim karşıma gelen her şeyde hiçbir şey bilmiyor. Karşısında bir tane fırçayla boyama yapıyor mesela. Diyor ki bu ne ya arkadaşlar, bunu bilen var mı? Bence onun da şeyi bu ama bunu neden izliyorlar? Mesela ben mukbang'da geliyorum, tam bir şey anlatıyorum, sürekli diyorum ki bu ne arkadaşlar, bunu aşağı bilen yazsın.
Bilmiyorum da baya böyle açıyorsun hamburgeri gösteriyorsun. Diyorsun ki arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı?
Bir ısırayım bakayım nasıl bir şeymiş.
Mesela biz bir tane videomuzda Beste yine Popeyes'ten chipotle sos denemişiz.
Hı hı.
Yine arkadaşlar aynı benim o yazmak istemediğim toksik çocuk gelmiş bana diyor ki yuh, videonun içinde chipotle sosu beğenmediniz, sizin damak tadınız gerçekten sıfır.
Hı.
Ulan sana ne, isteyen chipotle sosu beğen. Abi bak yine hatırlam derlendim ha.
Her şeye karışmak. Böyle bir şey yok. Her şeye. Ben lens mi takmışım? Civciv oraya mı gitmiş? Civciv altın şort mu giymiş? Giymemiş mi? Biz markete mi gitmişiz? Her şeye bir laf. Her şeye.
Ve engellendiği halde böyle.
Evet. Ne bileyim mesela dolabımızda BİM yoğurt görmüş. Diyor ki siz hep BİM'den mi alıyorsunuz?
Aynen siz diyor anca diyor her şeyi BİM'den alın.
<laughs> Sonra dalga geçtim.
Ya ne var bunda? Hayır belki gücümüz anca BİM'e yetiyor ve anca BİM'den alabiliyoruz. Yani bu böyle yazılacak ve dalga geçilebilecek bir konu mu ya? Sana ne? Git kendi boklarınla dalga geç.
Ay sen hangisini almak istiyorsan alabiliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
BİM'den yoğurt yememizle dalga geçti çocuk ya.
Ya böyle bir şeyde ben senin daha bir şeyine dalga geçecek olsam şu an 3 mukbang videosu çekmem gerekir ama büyüklük bende kalsın, gerçekten dalga falan geçmeyeceğim.
<laughs> Neyse.
Umurumda da değilsin.
Beste.
Hmm.
Sen çok tatlı bir kızsın.
Teşekkür ederim ama sen daha tatlısın bence. Ben biraz çirkefim.
Yok sen... Yok.
Hı.
Sen çok tatlı bir kızsın.
Sağ ol, ne istiyorsun?
Çok iyi insanlarla karşılaşmayı hak ediyorsun.
İnşallah.
Ama o neyse bak demeyeceğim demeyeceğim.
Ağzından bal damlıyor ya. Flörtünden bahsediyorsun.
O salak çocuğu nereden buldun? Elini ayağını öpem. <laughs>
Aslında ben bulmadım, o beni bulmuş.
Yoluna kurban olam o çocuk ne ya? Allah aşkına ya.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ya arkadaşlar bu videolarda flörtten tiksiniyorum ya.
Flörtüm vardır, tamam mı? <laughs>
Ya konuştum herkesten nefret ediyorum. Hiç mi doğrusu denk gelmez daha?
Gelmiyor ya, gelmiyor.
Hiç mi adam akıllı bir tanesi denk gelmez ya?
Bak gerçekten şöyle oluyor. Flörtüm vardır. Kankam beğenmez, flörtüm yoktur. <laughs> Biz artık böyle yani.
Ya bak şimdi ben bir tane flörtümün neden bittiğini anlatabilir miyim?
Flörtüm vardır şeklinde mi? Tamam, sen normal anlat.
Hayır, ben normal anlatacağım çünkü birazcık uzun.
Tamam.
Beste ben böyle işte benimle ilgilenen erkeklerden hoşlandığımı ona söyledim. Bu bir date arkadaşlar ve dışarıdayız. Şimdi oturuyoruz, tamam mı? Böyle armut koltuklar düşünün. Oraya oturuyoruz yani ayaklarım hemen yakın.
Hı.
Ben dedim ki işte böyle ilgisiz insanları sevmiyorum. İşte hani benim sorunlarımla kendi sorunlarıymış gibi ilgilenen insanlara aşık oluyorum falan diye ben bunu böyle anlatıyorum.
Hı hı.
Beste ne yapıyor? Ne yapmaya başladı biliyor musun? Şu an oturuyorum.
Tövbe. <laughs> Ne lan? Ne oldu?
<laughs> Oturuyorum.
Şeyim de bağcığım çözülmüş, tamam mı? Ayakkabımın bağcığı çözülmüş. Uzandı birden ayakkabımın bağcığını bağlamaya başladı.
Tövbe tövbe. Ha.
Ondan sonra hani ben de böyle bir şey oldum. Hani çekindim yani.
Çekindin tabii ha.
Hani kötü hissettim açıkçası kendimi o benim ayakkabımın bağcığını bağladığı için. Ama teşekkür ederim falan dedim. Beste ondan sonra böyle bir şey anlatıyor. Örnek vermek için ayakkabı bağcığımı çözüyor benim. <laughs> Onun oraya denk geldiği için. <laughs> Sonra tekrardan bağlıyor.
İyi de.
Ayakkabı bağcığımı çözüp tekrar bağlıyor.
<laughs> Tamam da hani ben 5 kere ayakkabı bağcığımı bağladım. Bak ben çok ilgiliyim.
İşte bak ben seninle çok ilgileniyorum. Ondan sonra böyle ama var ya, yani görsen o kadar bir ilgilenmek ki hani böyle yani en son yani tuvaletim geldi neredeyse böyle avucunu açacak gel buraya işte diyor.
Aa. Hmm. <laughs>
<laughs> Yemin ederim ya.
Hani şey diyorsun, ondan önce böyle bir şey yoktu tabii. Sen dedikten sonra oldu.
Hayır yoktu, normaldi kanka, çok normal konuşuyordu, bir anda oldu yani sihirli değnek değdi o an ona.
Abi bak işte sen bunu o gün yapıyorsun ama sen normalde o kadar ilgili bir insan değilsin kardeşim. 2-3 gün sonra geçince bunu yapmayı unutacaksın.
Ama ben anladım zaten numara olduğunu.
Abi <laughs> insanlar böyle numaralar yapıyorlar ya, ben insanların o yapanlar yerine utanıyorum ya. Birisi bir de bende şey var. Bir tane flörtüm mesela bana özellikle dese ki benle ilgilenen kızlardan çok hoşlanıyorum. Ben tiksinir ilgilenmemeye <laughs> başlarım. Hani bana ne o kadar öyle kızlardan hoşlanıyorsan ben ne yapabilirim?
<clears throat> Beste ben de bir tane flörtüm vardır diye yapabilir miyim?
Tabii yapabilirsin.
Flörtüm vardır. Mı'yı birleşik yazar. Flörtüm yoktur.
<laughs> Ay çok ya, çok iyiydi bu bak, çok güzeldi bu.
<laughs>
<laughs>
Ay mı'yı da birleşik yazmazsın lan.
Yazmam mı? Gidiyor musun? Birleşik yazmış. Bana yazmış ki geliyor musun dedim hayır. <laughs>
Arkadaşlar bu videoyu bugün çekip bugün yayınlayacağım. Dün Beste alkol kullandığı için bayılmıştı.
Aynen.
O yüzden çekemedi.
Şurada şöyle yerlere yattım. Çok yani inanılmaz bir gece geçirdik. Akşam hızlıydı. İçeceğim mi?
İşcen mi? <laughs> Sarı kola koyamam.
İçeceğim mi oğlum? <laughs>
<laughs> Bestelerin orada Afyon'da Fanta'ya sarı kola değil sarı su diyorlarmış.
Sarı su kara su. Kolayı sizde kola mı diyorlardı?
Kolaya da kola kanka, her yerde koladır.
Bizde kara sudur kanka.
Kara su bence bir tek sizin aileye özel bir şey.
Aile? Ha bizim aile salak.
Hayır ya.
<laughs> Civciv. Linç geliyor civciv.
Hayır ya.
Ha.
Hayır öyle demek istemedim. Yani sizin ailenin arasında yaygınlaşmış.
Ha, ya. Yok. Misafirlikte de duydum ben bunu.
Misafirlikte de mi kara su dediler?
Genellikle oralarda duyuyorum zaten.
Beste ben kara suyu ilk defa şu an senden duyuyorum.
Ben de ilk defa Afyon'da duydum. <laughs> Öyle bir şey yani.
İyi.
Sen tavuk yiyecek misin?
Ben birazcık
Hı. Aç karnını koy. Sen tavuk yiyecek misin? 3 tane kalmış. Hadi bir tane ye.
Çen. Çen. Ben Cedric'in sevgilisi Çen. <laughs>
Ah sen benim üzümlü kekim.
Ay ya Cedric çok tatlıydı küçükken.
Bence de çok tatlıydı.
Bak o 8 yaşındayken ben 8 yaşından küçüktüm ha.
Biz küçüktük, biz çilekle yaşıttık. <laughs> Ne alakalı?
<laughs> Ne alaka, direkt orada değil ki.
<laughs> Çilek orada diyor ki. Olsun, bunu demeyi seviyorum. Ben küçükken çilekle yaşadım.
Yok, onun sonunda çene etmiş öyle bitmiş falan. Olamaz ya.
Bugs Bunny'de şey çıkmış. Bugs Bunny neydi lan? Bugs Bunny birini öldürdü. Pardon, Johnny Bravo gay çıkmıştı. Elinde olayın sonunda ben yani. <laughs>
Bir şey mi? Johnny Bravo'nun gay olduğu belliydi ya.
İyi de hep kızları yürüyordu.
İşte o çok yürüyordu hani.
Fazla yürüyordu diyorsun.
Evet. Öyle bir tanıdığın varsa favla.
Var.
<laughs>
Bu patates bitmeyecek galiba bu videonun içinde. Sonra mı yiyelim?
Evet.
Bir tane tavuk kaldı, yemek istersin.
Yok. Arkadaki like butonu nasıl olmuş arkadaşlar demeyi unuttum. Ya alıp yakından göster.
Böyle ben biraz yakından göstereyim mi?
Ya yağlı ellerinle alıp al elini, hiç dokunasım yok.
Durun. Ah, dokun, dokun.
Yakın, lütfen yakından gösterme.
Bakın şuradan.
Görüyorlar zaten.
Editle yakınlaştıracağım ama.
Kör değiller, görüyorlar. Orada duruyor zaten.
Neden bu kadar sinirlendin?
Senin amacın kötü çünkü yakından bakınca hataları belli oluyor.
Neden bu kadar sinirlendi gördünüz mü?
<laughs>
Sen bir kere o yağlı ellerinle onu alma.
Çok çirkinsin.
Hadi ben gidiyorum. Karşınızda sizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz ve lenslerimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bizlerin nasıl olduğunu düşünüyorsanız lütfen aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Biz de sizleri çok seviyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha bir sonraki videoda ne çekeceğimizi henüz düşünmedik ama bu videoyu bugün çektik ve bugün yayınlıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.